Spider Nest başlıyor.
Evet canlar, bugün örümcek olacağız ve dünyadaki her şeyi yiyerek ağlara saracağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum gördüğün gibi bak burada bir şey yemişiz. Ne yedik bilmiyorum. Sen diyor örümcek olarak diyor bunu diyor götür diyor buraya as diyor. İnsan mı o?
İnsan yemişiz.
İnsan yemişiz. Etraftaki insanları topluyoruz.
Pasta mı o?
Hayır, yumurta dostum, yumurta.
Pastaysa yiyelim.
Burada yavru örümceklerimizi üreteceğiz. Bak ah, oraya yumurta bıraktık.
He.
Bir tane oradan yavru örümcek çıkacak dostum. O bizim örümceğimiz olacak.
Ben de pasta gibi gördüm.
Sen diyor götür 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 diyor. Hop, insanlar da bize düşman.
Ay.
Diyor ki örümcekler varsa diyor biz burada nasıl yaşayalım diyor ama bizim bu kadar güçlü olduğumuzu bilmiyordu bak.
Aa, sar onu.
Güzel, onu sardık, asacağız oraya. Onlar da sonra yiyeceğiz. Yavru örümcek çıktı, bizim bıraktığımız örümceği yiyor. Dostum onu kışın yiyecektik ya. Gitti yedi, gördün mü?
<laughs> Ama sen de çok hızlı davrandın minnoş.
<laughs> Canlar sanırım kendimize bir ordu kuracağız. Bak yavru örümcekler de bizle birlikte çalışıyor. Güzel, dur ben bunu sarayım, sen onu hop yap. Dur yarım bıraktım.
Saramadık.
Ben bir tane mi sarabiliyorum? Görüyor musun dostum, böyle yavru örümcekler de bizim için çalışıyor.
Başka sarabiliyor musun?
O çok güzelmiş dostum.
Tabii artık o da.
Gel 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 gel.
Anne, anne bir tanesini bıraktım oraya. Anne gördün mü?
<laughs>
Anne, anne bir şey diyeceğim.
Güzel canlar, kaç tane alabiliyoruz bilmiyorum dostum, bir dakika.
Aa, o yavru örümceği yiyor orada.
Dostum bizim yavrumuz öteceğimizi ne yapıyorsun? O ne?
Ya.
Orada bir şey çıktı.
Bilmiyorum, bir şey çıktı.
Dostum onu beslememizi istiyor da bizim yavrumuzu, yumurtamızı bırak.
Yavru örümcek gidecek. Gitti, gitti, gitti.
Ha, yumurtamızı bırak. Yumurtamızı bırak dostum. Yumurtamızı bırak. Şu insanları asayım, seni de asayım. Alabiliyor muyum seni de? Hop güzel. 3 tane alabiliyormuşum canlar. Buraya ne yapacağım ben? Buraya mı koyacağım bunları?
Bunları da oraya at istiyor herhalde.
Burada başka bir şey var. Biz onlardan besliyoruz.
Et çıktı.
Bu kıyma makinesi mi?
Aynen, kıyma makinesi o.
<laughs>
Buradan iki tane çıktı. İkizmiş bunlar.
Canlar yavru örümcekler çıkıyor, bir şey oluyor. Anlamadım mantığını, bir dakika.
Gelin buraya.
Kaçıyor, herkes kaçıyor. Bak yavru örümcekler oradakiler yediği zaman büyüyorlar, biliyor musun?
Evet.
Güzel, ben şunları indireyim dostum.
Yavru örümcekleri biz mi yediriyoruz? Etleri ne yaptık biz?
Siz niye kaçıyorsunuz ya? Etler bizde duruyor. Etleri ne yapıyoruz bilmiyorum dostum.
İşte etleri çocuklara mı verdik?
Upgrade yapabilirsin diyor. Bir dakika, upgrade yapabiliyormuşum.
Ha, et vererek upgrade yapıyoruz.
Aa! Aynen. Et vererek upgrade yapabiliyoruz. Artık daha güçlü bir örümceğiz. Yavrumu bırak.
O da güzelmiş. Burada ne var?
Yavrumu bırak.
Bak ortada bir şey var.
Nerede dostum?
Bak.
Aa, onları alıyorum ya. Onlar da sanırım yavru örümcekleri büyütüyor. Çok emin değilim canlar. Yavaş yavaş.
Gelin gelin, yiyecek vereceğim size, gelin.
Bunları buraya bırakayım. Bak yavru örümcek yiyecek arıyordu. Sen ne yapıyorsun benim yavruma?
Ne seni.
<laughs> Dur hazır şuraya gelmişken şunu da sarıp asayım şuraya.
Hanım hanım. Onlar benim yavrularım.
Canlar şurada değişik bir şey var. Bu ne?
Evet, buna da box mu yapıyorlar?
Şimdi ben ilk defa böyle garip bir oyun oynuyorum. Bak bu ne?
Ne yapıyoruz burada? Can mı aldık?
Bilmiyorum. Sanırım biz bu yüzden mi örümcek olduk?
Çok da anlamıyorum.
Ona mı çarptık da örümcek oldu?
Bak görüyor musun, bizim yavrular gidiyor gidiyor, insanlar etrafta bırakıyor. Biz aslında böyle insanla uğraşmamıza gerek yok. Yavrularımız hallediyor zaten dostum. Bunu da sar, bunu da sar.
Onu da sar.
Alayım şunu da şöyle. Hop, buraya da bir yumurta bırakalım. Çok güzel.
Evet, çık sen oradan.
Buraya da mı insan koyabiliyorum? Buraya da mı insan? Bak gördün mü yavrular ne yapmış? Her tarafta insanlar var.
Oho, çok güzel, harika.
<laughs> Ben gidip onları toplayayım yeter dostum.
Bence de hayır, buraya bir şey yapamıyoruz.
Bence canlar bunu dekor olarak yapmışlar. Buraya ekstra bir şey yapamıyoruz.
Bence kendini de güçlendir.
Güzel.
Yavrular yemiyor bak.
Tamam, orada yeni çıkan yavrular da burada ben insan toplayayım diye dostum. Bak geleceğim, bunu toplayacağım.
Evet.
Hop, bak görüyor musun?
Koş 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 koş. Bunlar tekrar canlanmıyor.
Yavrularımız her yere insan bırakıyor.
Ay yavruyu yavruyu.
İnşallah bunlar tekrardan canlanmıyordur canlar. Ne oldu?
Daha da büyüdü. Level aldı.
Evrim geçirdik. Çok güzel. Full olduk canlar. Böyle inanılmaz bir örümcek haline dönüşeceğiz. Mükemmel seviyedeyiz.
Gerçekten daha nasıl büyüyeceğiz bilmiyorum.
Yavrumu bırak. Full oldu. Şuraya götürelim. Etleri atalım dostum.
Evet, birazcık daha büyüyelim.
Çünkü zaten 4 tane var şu an halihazırda.
Hızlanalım.
Güzel.
Aynen, yesinler büyüsünler yavrucuklarım.
Hop. Yavrular da toplayabiliyor mu acaba o etleri? Yavrular bir şey yapmıyor sanırım.
Ya sen alsana etleri.
Güzel canlar ya, artık daha seri seri sarabiliyorum. Alacağım alacağım, merak etme. Şunu da alayım şöyle, şunu da sarayım.
Yavrular yerse ne olacak?
Yavrular yese onlar bizim yavrularımız.
Ya bizim yavrularımız da anne upgrade yapalım diye ya.
<laughs> Dostum bir şey söyleyeyim mi? Benim tek yavaş şeyim hızlanma. Çok yavaş ya.
İşte onu yapalım diye diyorum. Topla etlerini.
Şunları bir toplayalım canlar. Güzel, hızlanabiliyorsak hızlanalım. Hızımızı arttıralım. Hatta bir daha arttıralım hızımızı.
He.
Çünkü ne kadar hızlı gidersek yeni bir bölge açabiliyoruz. Dur gideyim şunu açayım. Yavrular zaten etrafta insan bırakmadı. Aa!
He, bir yuva daha açtık. Bunlar da ateşle ateşle geliyorlar.
Kamplarına gideceğim. Onların kampına saldırmam lazım. Bir dakika yavru çıkarayım da biraz. Şunları toplayayım dostum. Şunlar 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 indir indir indir. Şunu da indir hop. Güzel. Ama bunların ellerinde sopa olanlar tehlikeli dostum, biliyor musun?
Evet, hepsini topla sar. Onlar da bize vuruyor.
Güzel. Abi bu topladıklarım burada level almamı sağlıyor. Görüyor musun? 3. levele geçebilmem için toplamam lazım onları.
Hey, çok iyi. Daha da level yerleri açılıyor bak.
Açılıyor dostum aynen. Ben şunların bir kampına saldırayım ya. Kamp. Gel buraya dostum. Beni bunlar yiyemez herhalde ya.
Ama alevli bunlar.
Bilmiyorum canlar, ileriki levellere geçebilmem için görev yapmam lazım. Bir tane diyor insan kampını yok et diyor. Güzel. Şimdi insan kampına saldıracağım.
He, bunları sarabiliyor muyuz?
Heh.
He.
Güzel güzel. Sonra da upgrade'lerini yapacağım. Yavrularımız da çıkıyor. Oraya insan asmam da lazım. Çok böyle zor bir oyun ya. Anne örümcü olmak çok zor.
Evet ya. <laughs>
Anne örümcü olmak çok zor dostum.
Örümcü.
Örümcü. Örümcek ya. Güzel.
Onu iyi saramadın.
Mükemmel. Zaten fullüm şu an, alamıyorum daha fazla.
He.
Güzel yavrular görüyor musun canavar? Bu küçükler buradaki parçaları yiyemedikleri için büyüyemiyorlar. Buraya ne yapıyorum ya?
Bir şey yapıyorsun oraya. Kapı.
Aa, oraya kapı mı yapacağım?
Ağ öreceksin. Giremeyecekler.
Şey mi insan mı takılacak?
Evet bak ağ ördün.
Sen ne yapıyorsun benim yavru örümceklerime?
Bak buraya örersen ağlarını bütün kapılara örebiliyorsun.
Onlar benim örümceklerim. Kapıların hepsini öremiyorum. Sadece orada çıktı dostum.
Üstüne geldiğin zaman örebiliyorsun.
Ha öyle mi? Bir dakika, yeni bir alan daha açıyordum. Şuraya da yumurtlayayım ya.
Hop. Bir yumurta buraya. Bir yumurta buraya.
Bir de buraya.
Ama şu an etraftaki şeyleri bile toplayamıyorum. Bak gördün mü?
<laughs> Yetişemiyorsun.
Bizim yavru örümcekler zaten etrafı bitirmişler.
Bak geldiğin zaman çıkıyor o ağ örme şeyi.
Hah, buraya da örelim o zaman. Canlar belki insanlar geçemez buradan.
Girmesinler. İşte gelip takılabilirler. Öyle de kazanırız.
Güzel. Şunları bir toplayalım mı? Bence level olarak geçeceğiz canlar bunları topladığımız zaman.
Evet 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 evet. Hızlıca topla. Şöyle bir dolaş.
Baksana yavrular zaten mahvediyor. Şunu da alayım sırtıma. Hop.
Tamam, şunları da al. Bak ileride bir daha var. Onu da al.
Bayağı etrafta bayağı var dostum. Neredeyse hepsini bırakmışlar buraya.
İşte toplasan belki daha büyük bir örümcek olacak.
Güzel. Oyun aşırı tatlı. Ama oyun nereye gidecek? Baksana levelleri var. Etrafta bölgeler açabiliyorum.
İşte o yüzden diyorum hızlı hızlı level alırsak.
Dostum bana bir bulaşmayın. Yavrularımı sizi halledecek şimdi birazdan.
Şu an ikinci leveldeyiz. Üçüncüsü gelsin. Dördüncüsü gelsin.
Yeni bölgeye geçersin diyorsun.
Evet, şurayı da kapatırsan aslında senin alanına insanlar da gelemez.
Daha rahat olursun diyorsun. Burayı sarayım.
Geleni kapıda sararsın artık.
Bunu da kapatayım. Ama bir şey söyleyeyim, ben dışarıdakiler daha zor ya. Keşke içeride olsunlar. Artık insanlar buraya takılacak mı? Ne olacak?
Artık insanlar oraya kapıya bence takılacaklar, yapışacaklar.
Bilmiyorum dostum. Şuraya biraz daha asayım. Bunları asayım.
Az yesinler.
Sonra bir daha yumurtlayayım. Hatta şunu da alayım asayım.
Yavrucuklar.
Canlar 3. level olduğum zaman yeni bölge açabileceğim bilmiyorum.
Bak şu içeridekileri de toplasan bence açacaksın.
Toplayacağım toplayacağım dostum.
Şu kapıyı da kapat.
Burayı da kapatayım.
Ör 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 ör.
Her tarafa ağ ördük. Ama yavrular örse keşke. Yavrular bizim adımıza bunları yapsa çok güzel olur. Bak görüyor musun? Yavrular bizim etrafımızda takılı. Bayağı yavrumuz var şu an.
Evet. Canım yavrular. Azıcık yiyin de büyüyün.
<laughs>
Böyle yemek yemeyen yavruyu gördüğün zaman
Sen ne yapıyorsun benim ağıma? Gidin saldırın dostum. Yavrular şuna saldırın.
ben takılırlar diye düşünmüştüm.
Koş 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 koş.
Takılmıyorlar.
Bunlar takılmıyorlar, saldırıyorlarmış dostum. Güzel. 3. level olacağız. Az kaldı.
Hadi hadi içeridekileri de toplasan zaten alacaksın aslında da.
Level 12 falan var. Aa çok dağıldık. Nereye gideceğimizi bilmiyorum.
Çok.
Çok dağıldık dostum.
Aynen. Örümcekler. Canım yavrularım.
Güzel güzel.
Bak içeride çoklar, saldırın.
Şuraya bir yumurtlayacağım. Aynen onlar temizleseler zaten olay çözülecek dostum. Bizimkiler gidiyor dışarıdakilerine saldırıyor. Bir şeyler yapıyor.
Bak ateşli görüyor musun? -4 yapıyor ateşliler.
Ateşler çok zarar veriyor dostum.
Evet.
Güzel. Onlar siz bir halledin ya. Ben şuraya bir tane yumurtlayayım. Onu da halledin dostum. Hop şuraya da bir tane yumurtlayayım.
Full oldun.
Tam şuraya da bir tane yumurtlayamıyor muyum? Full olduğum için mi yumurtlayamıyorum?
Sen şeyi ver. Ete versene.
Dostum şu an ne oluyor? Level aldım.
Büyüdü.
Ete vermeyeyim ya. Yavru çıkaracağım. Bir sürü yavru olsun. Rahat rahat toplayayım etraftan. Aa bak yeni yeri açtık dostum. Görüyor musun? O bölgeye gideceğiz.
Çok güzel kamp yapıyorlar.
Buradaki insanlar daha farklı canlar. Bunların kaskları falan var. Bizim kendimiz de büyütmemiz lazım. Büyüttük. Buraya da yumurta vermişiz.
İşte o yüzden hızlı olman lazım senin.
Güzel. Şunları alayım alayım ete vereyim. Biraz hızlandırayım kendimi.
Evet.
Güzel.
Upgrade yap kendine.
Hop. Daha seri seri yapıyorum. Bak görüyor musun?
Orada bak bir sürü var. Yavrucuklar oradan yesin.
Alamıyor muyum? Alamıyorum. Güzel. Şu an çıkan yumurtalardan rahat bir şekilde zaten halledecekler diye düşünüyorum canlar. Benim bayağı bir yavrum oldu. Ben gidip onların kamp alanına saldıracağım ya.
Ya bir büyüt de kendini ondan sonra.
Bence yeteri kadar büyüğüm zaten şu an dostum. Hızımı bir daha arttırayım. Yani 1,5 kat daha hızlı koşuyorum. Koş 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 koş.
İşte çok da gidemiyorsun işte.
Baksana bu şeyler geliyor dostum. Kafasında filan kask olanlar geliyor. Gelin onların kamp alanlarına saldıralım. Herkes toplansın. Nasıl çağırıyorum onlar acaba? Gerçi geliyorlar onlar yanında ya.
Şurada bir şeyler bulalım.
3-4 tane.
Hop. Şu kutuyu açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Adamın elinde silah var.
Hayır.
Dostum örümceğe karşı da böyle bir önlem almazsın ya. İndirin, ben şuna gideceğim direkt.
İyi de böyle bir örümcek olursa
İnsanlar şu an kendileriyle uğraşmıyor. Sadece örümceklerle uğraşıyor canlar. Bence bayağı iyi seviyedeyiz ya. Rahat bir şekilde hallediyoruz. Gitti mi yavrular?
canımız gidiyor sanki.
Sanki yavrularımız da gitti. 3 level bak bunlar. Daha güçlü insanlar.
İşte 3. level açtığın için.
Benim de şu an bayağı bir az canım kaldı. Şunlar.
Aynen bak bak.
Anam! Allah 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 Allah. Ne olur vurmayın, ne olur vurmayın. Biraz insan yiyebiliyor muyum?
İkisi de silahlı geliyor.
Kaç kaç yavrum kaç. Kaç yavrum kaç.
Ya o orada kaldı. Yacık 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 bütün yavrular.
Bir şey söyleyeyim mi? Sanırım onlar da bize saldırıyorlar.
İşte saldırıyorlar da.
Yani onlar toplanıp toplanıp saldırıyorlar. Bizim yavrular falan da gidiyor. Dostum ay az canım var.
<gasps> Sen burada mıydın?
Yavru saldır.
Bir daha.
Yavru saldır. <laughs> Canlar peki nasıl can dolduruyoruz onu bilmiyorum. Yavaş yavaş doluyor mu acaba kendi kendine?
Şu şeye gitsene. Şu mavi yere sanki canını dolduruyor orası.
Mavi yer mi dolduruyor?
Evet sanki.
Orayı da deneyeyim canlar. Buraya da bir yumurta bırakayım. Çünkü yavrularımızın birçoğu gitti. Şu an 4 tane yavrumuz var. Bunu da sarı al, bunu da sarı al. Güzel. Şu an fena gitmiyoruz. Bu ağlar neymiş biliyor musun? Kapıdaki ağlar. Dışarıdan düşman insanlar gelirse onlar içeriye girmesin diye. Ya bence canlar diğer levelleri açtıkça insanlar da bize saldırmaya çalışacaklar. Zamanla doluyor ya. Baksana canım dolmaya başladı bile. İnsanlar da bize saldıracaklar canlar. Şuraya 3. yumurtayı açayım. Çünkü ne kadar çok yavrum olursa o kadar iyi seviyede olurum. Güzel.
Evet aç.
Ya yavruyu da kendi upgrade'im de güzel yapmam lazım.
Level 4'te de açılacak.
Peki 40'a buraya bir yavru açıyorum.
Muhtemelen. Bir sürü vıcır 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 olması lazım.
Yani güzel. Canlar bence oyun aşırı güzeldi. Biz oynarken zamanın nasıl geçtiğini bile anlamadık. Çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.